Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen otuz beş bin abone yolunda alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve Canfeza'ya da, Canfeza'nın babaannesine de hiçbir şey olmasın diyenleri de rekor bir şekilde destek yorumuna ve destek like'ına davet ediyorum. Bu videomuza güzel bir like sayısı ve güzel bir yorum rekoruna da ulaşmayı sizlere birlikte başaracağımıza inanıyorum deyip videoma başlıyorum. Evet arkadaşlar, on dördüncü bölüm gerçekten Mahir ile Canfeza için ilk başlarda güzel, neşeli gitse de o kamp sahnesi de bizim için çok ama çok güzel bir an oldu, heyecan oldu, macera oldu. Ama yine dizimizin sonlarına doğru tatsız bir olay, tatsız bir yaralanma. Gerçekten e, yapımcı N G M olduğu zaman e, böyle hüzünlü sahnelere çok sıkça rastlamak bizleri şaşırtmıyor desek yeridir. Son sahnede aslında arkadaşlar Mahir ile Kürşat Bey'in arasında bir anlaşma olmuş. Ben size geçen videomda ne söyledim? Arkadaşlar, Kürşat eğer Mahir'i vursa bile bu gerçek bir vurma olmayacaktır. Bu bir anlaşmadan ibaret olacaktır. Mahir bu olayı önceden hissedip düşündüğü için demiş ki ona, sen beni göğsümün bir yerlerinden vurmaya çalış. Gerisini bana bırak. Yüksek bir ihtimalle Mahir'in içinde çelik yelek tarzı veya farklı bir obje vardı. Bu da Mahir'i bu silahın kurşunundan koruyacaktı. Ama ne olduysa işte Canfeza'nın olaya dahil olmasından sonra oldu. Maalesef Kürşat kendi öz kızını vurdu ama önemli olan burada Selim için silahtan ateşlenen kurşundur. Burada artık Kürşat'a herkes güvenecek ve Mahir ile Kürşat'ın o kurduğu planlar on numara bir şekilde takır takır gidip Selim'in de Raşit komiseri dediği gibi artık sana Mahir güvenmiyor, eskisi gibi seninle konuşmuyor demesi de bizlere önemli bir şey hatırlatıyor. Artık Boris kim, Boris ne oluyor, kim oluyor ortaya çıkacaktır ve Selim olsun, sonrasında Raşit Bey olsun köşeye çok güzel bir şekilde sıkışacaklar. Peki geldik günün sorusuna.
Canfeza'ya ne olacak? Canfeza diziye veda mı ediyor? Bu olaydan sonra hangi olaylar yaşanacak dersiniz eğer, tabii ki de arkadaşlar Canfeza'ya herhangi bir şekilde olmayacak. Yani bir ağır yaralanma durumunu bu bölümde izlemeyeceğiz. Ufak bir tedavisine olduktan sonra tekrardan eski sağlığına kavuşacak. Ama Canfeza ile babası arasındaki bazı sıkıntılı olaylar yaşanacak. Artık Canfeza tam babasına ısınmışken bu olayın gerçekleşmesi ve gerçekleri de açıklayamamaları maalesef bu sefer babası ile Canfeza'yı uzaklaştıracak. Ama dediğim gibi Canfeza veda etmiyor. Canfeza hastane tedavisinde olduktan sonra sağlığına kavuşacaktır. Ve sizler için en önemli olay da şu, izleyiciler için daha doğrusu, Canfeza Mahir'i çok ama çok sevdiğini bizlere bir kez daha göstermiş oldu. Sonrasında ben bu efsane meselesine değinmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Ferman'dan hamileyim diye e, sırf konağa adım atabilmek için büyük ihtimalle böyle bir plan yaptı. Ama ben efsanenin dürüst olmadığını, Ferman'a ne diye söz verdi, artık gazinoda çalışmayacağım dedikten sonra yine onu Ferman bir yerde yakaladı. Sonra bir bahane uydurdu. Ama bakın, şunun altını net bir şekilde çizmek istiyorum. Efsanenin çocuğu Ferman'dan değil, değil, değil. Bakın bunun altını net bir şekilde sizlere vurgulamak istiyorum. Bunu nereden anladın dediyseniz, Ferman Mahir'den ve diğer isimlerden aldığı akıldan ötürü ne diyor? Bir D N A testi yapalım diyor. Bir babalık testi istiyor. Bunu efsaneye söylemesinin ardından görmüş olduğumuz gibi yüzü beş karış oldu ve gerçekten kafası çok karıştı ve bütün bir şekilde keyfi yok olup gitti. Ne hikmetse babalık testi istenene kadar, D N A testi istenene kadar bu olay gerçekleşti. Yani arkadaşlar bakın, demek oluyor ki bizim de söylemiş olduğumuz gibi o bebek Ferman'dan değil. Ama maalesef efsanenin de konağa gelmesi, aile içinde bulunması Ferman'ın ve Sevde'nin arasını bozacak ve güzel giden bir yuva, güzel giden iki aşığın hikayesi yüksek bir ihtimalle sonradan ikinci kişi olarak, üçüncü kişi olarak ortaya katılan efsanenin yüzünden bitecektir ve yüksek bir ihtimalle Sevde Ferman'dan ayrılıp o konaktan gidebilir. Bu da maalesef üzücü bir gerçeklerden bir tanesi. Ve geldik diğer olaylara.
Arkadaşlar, yüksek bir ihtimal dahilinde Raşit Komiser yani Boris olayı önümüzdeki bakın birkaç bölüm içinde çok fazla bir şekilde alevlenecektir. Ben dizimizin ikinci sezonunda olacağını düşünüyorum. Çünkü gayet reytingler güzel bir şekilde ilerliyor. Dizimizin sezon finalinde çok büyük bir olay patlak verecek ve ben bu patlak verecek olayın da Boris meselesi olacağını düşünüyorum. Ra-, e, büyük ihtimalle e, Kürşat Bey ile Mahir'in planları güzel gidecek, iyi gidecek ve bu sezon sonunda da Mahir sanki Raşit Komiser hakkında bir gerçeği öğrenecek veya babası hakkında bir gerçeği öğrenecek ve bunun sonucunda da dizimiz bu şekilde heyecanlı bir şekilde sezon finali yapacaktır. Ama zaten Mahir Raşit Komiser hakkında bazı gerçekleri gördü. Çünkü Mahir bir iş yaptığında önceden o işi bir bilen oluyordu. Mahir bir yere gittiğinde o yerden karşısına bir anda Raşit Komiser çıkıyordu ve aslında Raşit Komiser'in de Selim ile işbirliği yaptığından sonrasında benim de ona bir güvenim kalmadı. Ne kadar amca dese de, ne kadar yardımseverlik yapsa da ben artık Raşit Komiser Raşit Kara'ya iyi bir kişilik, iyi bir isim diyemiyorum. Çünkü eski geçmişini öğrendik, lakaplı bir kişi olduğunu öğrendik ve gerçekten kötü bir isim olduğunu da öğrenmiş, bilmiş olduk. Ama bunu da Mahir zamanla görecektir, zamanla öğrenecektir. İşte Mahir bunları öğrendikten sonra olaylar, aksiyonlar, maceralar büyük bir oranda patlak vermiş olacaktır. Canfeza'nın babaannesi konusuna gelecek olursak arkadaşlar, Canfeza'nın babaannesi de çok yüksek bir ihtimal dahilinde dizimize veda edebilir. Evet, Canfeza dizimize veda etmeyecek ama ben size ne söylemiştim ve hala söylemeye devam ediyorum. Yüksek bir ihtimalle Canfeza yakınından bir ismi kaybedecek ve bu isim de yüksek bir ihtimal dahilinde Canfeza'nın babaannesi olacaktır. Yani önümüzdeki bir, bir iki bölüm içerisinde Canfeza'nın babaannesi ölürse sakın ha sakın şaşırmayın arkadaşlar. Şu anda gerçekten bayağı bir hastalandığını görüyoruz film icabında. Ama maalesef bu hastalanmanın sonu ölüm gibi görünüyor önümüzdeki birkaç bölüm içinde. Canfeza'ya herhangi bir şey olmayacak dedik ve Canfeza Mahir'i sevdiğini bir kez daha kanıtlayacak dedik. Ve şunu da değinmiş olduk. Ferman ile Efsane arasında geçen bir ilişkiden herhangi bir çocuk ortada yok arkadaşlar. Efsane bir oyun oynuyor ve bu oyunda eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Canfeza'nın babaannesi ölebilir dedikten sonra Böyle sizlere bir de üstünden özet geçmiş olduk diyorum ve videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiysen videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen ücretsiz bir şekilde alttan kanalımıza abone olmayı sakın sakın unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.